Arkadaşlar inanmayanlar için gerçek olmadığına inanmayan için arkadaşlar ID'sini gittim YouTube'dan kopyaladım. Bakın. 5 12 gördünüz arkadaşlar. Yani Doge. Yani daha kendi elbisesi de aynı. Elbisesini ben zaten giymiştim oyunda. Bakın. Gerçek yani. Kanıt olmayanlar bilir, bilsin. Gerçek. Bilenler bilir zaten. Gerçek. Doge BTV yani. Bilenler bilir, bilmeyenler lan. Zaten 7 milyon popülerlik. 7 milyon popülerlik yani. 7 milyon popülerlik ne abi? Ne kardeşim? Yani arkadaşlar inananlar inandı, inanmayanlar inanmadı. Gittim YouTube'daki adresini kopyaladım bakın. Patlar unvanı var. Ya inanmayanlar inansın yani. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz kalın yani vurduk. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz kalın. Bay bay. İnanmayanlar için böyle bir şey çektim.